Hepinize merhaba, yeni bir oyun keşfettim. Çok güzel oyun, böyle silah oyunu. Onu oynayacağız bugün sizlerle. Zula gibi böyle az bir şey. Zula yandırıyor. Böyle silahlar falan var. Şurada öyle mi oyunu yazıyor. Ondan başlayalım. Bugün burada acayip güzel ve ben biraz kötü oynuyorum oyunu. Biraz değil hatta baya baya kötü oynuyorum. Çok çok kötü oynuyorum hem de, yani o kadar kötü. Çünkü oynamam neden oyunu yeni yükledim. Daha yeni yükledim. Bir el attım hemen videoyu açtım. O yüzden az çok biliyorum yerleri. Orada adamlar doğuyordu. Güzel vurdum. Ama o sondaki işte işimi bitirdi. Burada benim şöyle bir silahım var. Turuncu. AK'de şey yok. Rengim yok. Adam yok ki. Nerede la bu millet? Of.
Coalition wins.
Ne ara bitti lan oyun? Bir tane daha atacak. Kısa oldu. Şu elinde AK'li olan benim bu arada. Şöyle hemen bir el daha atak. Orada kanalıma like atmayı unutmayın. Sevmediyseniz videoyu dislike atmayın. Videoyu kapatın çıkın. Dislike'a ne gerek var, öyle değil mi?
Oo, bu haritada ben iyi, çok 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 iyi oynuyorum. Şimdi görünme. Birkaç kez oynadıydım işte, dedim bir kez oynadım da. Ondan sonra hoşuma gitti, bir kez daha girdim. Onda bu harita geldi. Direkt iyi oynuyorum. Neredesiniz? Of. Ha, o bekleme süreciymiş lan. Şimdi gelin oğlum. Arka full bizim takım. Arkada adam var. Korktum Allah adam gelince. Etrafıma toplanan korkuyorum. Tamam. Güzel iyi adam öldürdüydüm seriyi. Sonradan bir kötülük yaşandı. Allah'ım. Tüh. Güzel gidiyordum aslında da. Ona nasıl vuramadım? Ya PUBG'den elim alışmış o hep oraya değmeye ya. Ya oğlum arkamdan. Kilimi çaldı pezevengi. Bunu çaldırmam.
İyi, aferin bu çocuğa. Of, adam son an. Nereden vurdun lan? Ana adam yukarıdaymış. Gördüm seni, bekliyorum sen. Yanıma gelin lan. Oy.
Ve o an elimde silah diyorum, tabanca olmayacaktı ya. Güzel gidiyorum. Aa, ben niye arkadan sızmıyorum? Dur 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 arkamda. Maç güzel gidiyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Orada adam vardı, kaç. Oğlum ben geçtim. Adama bak nasıl geçtiğini zannediyor. Evet. Kötü oynamaya başladım. Bu neymiş lan durmadan? Bu neymiş lan durmadan oynamak? Hepinizi öldürdüm var mı diyecektim. Beraberlik oldu. Evet, bu kadar arkadaşlar. Devamının gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.